Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Garten of Banban sıfıra gelen iki yeni teaser trailer izleyeceğiz. Biri bir ay önce falan geldi. İkinci teaser'ı. Onu çekmemiştim. İki teaser'ı birden çekeceğim. Ve fragmanlar çok güzel. Yani sıfırıncı oyunun çıkmasına yakın. Bu yıl ya da birkaç ay sonra çıkacak bu oyun. Benim tahminimle. Mart'ın sonuna doğru çıkabilir. Hazırsanız ilk teaser'ı izlemeye başlıyorum. İlk izleyelim sonra yorumlayalım. Arkada bir şey gözüküyor şurada. Doğru mudur bilmem. Bir ışık geliyor. Mantar karakteri. Şurada bir karakter var ama ondan ziyade şurada arkada yürüyen bir biri vardı. Onlara da bakacağız. Işık açtı. İnceleyip teorilerimizi sizlerle paylaşacağım. Garten of Banban sıfır. Ve oyunun ücretsiz olacağını biliyorduk. Ama de, demişlerdi ki şöyle şöyle bir şey olursa onu ücretsiz yapacağız demişlerdi herhalde. Onu da yapmış işte Apple Brothers'ın takipçileri. Yani çoğu kişi. O yüzden ücretsiz olacak. Garten of Banban sıfır. Mobile çıkar mı onu bilmiyoruz. İnceliğe inceliğe gidelim yavaş yavaş. Mor bir ışık çıktı. Şurada. Fırça yok Mobizen'de, ondan fırça, fırçasız yapıyorum. Ve yine bir ışık çıktı. İlerletiyoruz. YouTube'dan izliyorum fragmanlarını. Evet. Şuraya dikkatli izleyin. Şu arkaya. Bakın arkası hareket ediyor. Arka, şurada hareket eden biri var. Şurada. Bak bu ışığını açtı bu mantar. Trufli tutmuş ismi galiba. Işığı geri kapattı. Fragman burada bitiyor. Şimdi bizim en önemli olacak iki karakter daha çıktı bile. Gördüğünüz gibi şurayı ilerleteceğiz. Şuraya dikkatlice bakın. Başlatıyorum. Şu arkada gezen bir şey yok. Şimdi ışığını açtı. Tut etrafa bakıyor. Baktı. Bu mantar karakter. Yani iki tane daha karakterimizin olacağını buradan, arkadaki karakterin ismi bilinmiyor ama mantar karakterin ismi Trufli Tut. Şimdi bakın şimdi ikinci ve son fragmanımız olabilir. Bu üçüncü teaser trailer'e geçiyoruz. Üçüncü fragmanımız burada geç, geçiyor. Yani burada başlıyor.
Yerler mavilimsi bir şey. Bu fragmandaki laboratuvar bölümüne benziyor. Fragmandaki diyorum. Steam'deki bir tane fotoğrafta laboratuvar gibi bir şey vardı. Mavi geri ve duvarları ona çok benziyor. Yani ben ona benzettim. Jester olacak bunda galiba. Devam ediyor. Dikkatli ve yavaş yavaş. İlk önce izleyelim, ondan sonra yorumlayacağız. Tabii tamamını göstermezler büyük ihtimal. Yani bir şekilde. Evet, fragmanda bayağı konuşulacak bir şey var. Teşekkürler ve Garten of Banban sıfır ücretsiz gibi bir şey yazıyor. Şimdi inceleyeceğiz. Buradan geçeceğiz. Çok fazla şey var. Şimdi buradan geçecek şeye bakın. Şuradan. Şurada olacak şeye bakın. Durduracağım orada. Bakın. Şurada pembe bir toka var. Bu tokayı siz Banbalina'nın tokasına benzetebilirsiniz. Ama Banbalina'nın tokası değil. Banbalina'nın tokası pembe. Mor şeklinde değil. Ve bu hiç Banbalina'nın tokasına benzemiyor. Herkes Banbalina bebek haline geri döndürüyor ama bence Banbalina değil ve yeni karakter olacaktır. Yeni bir kız kara- kadın karakter. Çünkü Banbalina'nın şeyine benzemiyor. Sonra göz teorimiz var. Göz. Bu göz sekizinci oyunun ikinci teaserındaki göz arkadaşlar ve o gözü kime takacağımızı bilmiyorduk. Ama bence Banban'ın gözü, Flummo'nun gözü değil. Banban'a geri dönmesini istediğim bir karakter. Geri dönse Banban. Bence Banban'ın gözü ama Flummo'nun gözü de olabilir. Devam ettiriyoruz ve Jester'ın Bebek Jester'ın olacağı doğrulandı böyle ikinci falan. Şimdi burayı yavaşça izleyelim. Yavaşlatalım oynatma hızından burayı. sıfır yirmi beş dedik. Arkadan şuradan biri gelecek gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi Kittysaurus burada. Bebek halinin olacağı doğrulanmış Kittysaurus'un. Yavaş yavaş yürüyor. Ama ben yavaşlattığım için. Şimdi buradan gelip bir nokta sıfır dersem ne hangi gözle geleceği belli. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.